Biz hayatı paylaşmaya bayılırız. Beraber yürürüz, beraber ıslanırız. Hapşırınca bile hep beraber yaşarız. Aynı anda coşarız, aynı anda susarız. Aynı şeye güleriz, aynı şeye ağlar, ağlarız. Aynı şarkıyı söyler, aynı dansı yaparız. Aynı topa koşarız, aynı yola saparız. Aynı anda kazanır, hep beraber kutlarız. Aynı anda oturur, zengin kalkışı yaparız. Aynı anda konuşur, aynı anda susarız. Aynı anda susarız, aynı anda susarız, aynı anda susarız. Peki susayınca ne yaparız? Cola Turka açarız. Cola Turka açarız. Cola Turka içeriz. Cola Turka içeriz. Yalnızlıktan hoşlanmayız, hayatı paylaşırız. Bir araya gelince hep beraber Cola Turka açarız. Cola Turka içeriz. Hep beraber.